Kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz. Görevlere hazırız.
Biz bunları toptan temizleyeceğiz. Göreceksiniz, bakın buradan ilan ediyorum. 1, 2, 3 yıl içinde, çok daha erken. Bunların iktidarı toptan yıkılacak.
Ha.
Evet babacığım.
Sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu filan.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Diyorum ki Reza Zarrab gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde arama yapıyorlar filan falan.
Evet.
Tamam.
Tamam. Baba bir daha söylesene babacığım.
Ya diyorum ki 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde arama.
O Tayyip Erdoğan'ın, onu o saraydan çıkartacağız, Yüce Divan sandalyesine oturtacağız.
Şimdi diyorum ki senin elinde ne var ne yok, sen bunları diyorum çıkar. Tamam mı?
Bende ne olabilir baba, senin para var kasada.
Ya onu diyorum işte.
Ne yapalım bunları baba?
Tamam.
Nereye koyalım?
Yani şey yapmanızda fayda var. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Ya diyorum ki tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Baba bir daha söylesene.
O Tayyip Erdoğan'ın, onu o saraydan çıkartacağız, Yüce Divan sandalyesine oturtacağız.
Şimdi babacığım büyük ölçüde şey yaptık.
Büyük ölçülü derken sıfırladınız mı yoksa?
Sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ya
O Tayyip Erdoğan'ın, onu o saraydan çıkartacağız, Yüce Divan sandalyesine oturtacağız.
tamamen sıfır mı kalsın baba, yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı?
Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuşma.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuşma.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Ya tamam sen hadi şey yap.
Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle.
Tamamen sıfırlandı mı?
Baba bir daha söylesene babacığım.
Ya tamamen sıfırlandı mı?
Tamamen yani sıfırlan derken nasıl diyeyim? İşte ben de bir Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira.
Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sana.
O Tayyip Erdoğan'ın, onu o saraydan çıkartacağız.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Konuşma diyorum sana.
Konuşmayayım mı?
Konuşma.
Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani.
Güzel.
Koruma ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor babacığım?
Evet hocam.
Biz kasetlerini yayınladık Tayyip Erdoğan'ın.
O bir daha söylesene hocam.
Biz kasetlerini yayınladık Tayyip Erdoğan'ın.
O bir daha söylesene hocam.
38 tane Tayyip Erdoğan'ın telefon konuşmaları var. Hepsi hırsızlık ve yolsuzluk.
He tamam.
Hırsızlık, yolsuzluk falan gibi konular açıklandığı zaman da bunu cemaat açıklıyor falan. Bu da yanlış.
Evet.
Cemaat falan açıklamıyor. Yani yıllardır Türkiye'de bütün bunları daha önce biz açıkladık.
Tamam hocam. Tamam hocam. Şimdi hocam şey için aradım. Siz mi aradınız hocam şimdi beni?
Yok, ben olmadım. Sen arıyorsun.
Yani gizli numaradan arandım.
O Tayyip Erdoğan'ın onu o saraydan çıkartacağız. Yüce Divan sandalyesine oturtacağız.